Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle e, hanker videosu çektim. Bu hanker videosu Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in haricinde Serenay Sarıkaya ile alakalı çok önemli bir gelişme oldu. Hatta dünyaca ünlü yıldız Selena Gomez de bu işin içerisinde. Peki neler yaşandı? Bir önceki videoya giderek o detayları öğrenebilirsiniz değerli takipçiler. Bugün e, farklı bir konu işlemeye tekrar karar verdim. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'u konuşacağız değerli takipçiler. Videomu izlerken lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Öncelikle kısaca Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir beraberliği nasıl başladı? Ee, oradan bahsetmek istiyorum değerli takipçiler. Biliyorsunuz Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç iki bin yirminin son günlerinde yeni bir aşka yelken açmışlardı. Peki bu aşka yelken açtığını biz nasıl öğrendik? Onlar e, Alaçatı'da bir otelde, pardon Çeşme'de tatil yaparken ikiliyi gazeteciler fotoğraflarını çekiyorlar. Tabii bu fotoğraflar çekildiği zaman Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç aşk iddialarını doğruluyorlar ve kabul ediyorlar. Çünkü artık fotoğraflar gazeteciler tarafından çekilmişti değerli takipçiler. Zaten Alaçatı ve Çeşme yani yakın yerler. Yanlış bir şey söylemiş olmayacaktım ama tam doğru şey söylemek için durdum. Ve Oğuzhan Koç bu beraberlikle alakalı şu açıklamayı yapmıştı. Sadece iki insanı ilgilendiren bir konu, kimseyi daha fazla meşgul etmesin diye açıklamak istedim. Daha önce yazıldığı gibi olmasa da şu an Demet'le güzel bir sürecin arifesindeyiz. Herkese iyi geceler dilerim diyerek yazmıştı. Peki neden e, sadece iki insanı ilgilendiren bir konu diyerek e, böyle fevri bir giriş yapmıştı? Bunun sebebi şuydu. Yağmur Tanrısevsin'le Oğuzhan Koç'un beraberliğinin bitmesinin sebebi olarak Demet Özdemir'in gösterilmesiydi. Çünkü Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç'un beraberliği iki bin yirminin sonlarında ortaya çıksa da daha önce defalarca mekanlardan çıkarken görüntülenmiş ve her defasında yalanlamışlardı. Ve bu süreçler hep e, Oğuzhan Koç ve Yağmur Tanrısevsin'in beraberliği bittikten kısa bir süre sonra da gelişen gelişmelerden birkaçıydı ve bu tarz haberler çok fazla yapılmıştı ve şimdi fotoğrafları çekildikten sonra e, itiraf etmeleri de insanlarda kuşku uyandırdı. Yani neden daha önce söylemediniz tarzında. Ama Oğuzhan Koç bu tarz bir açıklama yapmıştı değerli takipçiler. Özdemir ise, Demet Özdemir ise sevgilisiyle olan karelerini takipçileriyle paylaşmış. Güzel oyuncunun kalp emojisiyle birlikte yayınladığı gönderi ise bir milyondan fazla beğeni almıştı. İkiliyi birbirine yakıştıran kadar yakıştırmayanlar da vardı. Hatta Demet Özdemir'in yakın arkadaşı Yağmur Tanrısevsin'in eski sevgilisiyle beraber olmasını hoş bulmayanlar da vardı. Ama kimi de Demet Özdemir ve Yağmur Tanrısevsin o kadar yakın arkadaş değil ki diyenler de vardı. Yani bu konu bayağı sosyal medyanın e, gündemine oturan bir konuydu değerli takipçiler. Ve bu süreçlerden sonra Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un aynı evde yaşadıkları iddia edilmişti. Yani e, Oğuzhan Koç'un stüdyo olarak kullandığı dairesine tadilat yaptırdı ve bu tadilat bittikten sonra sevgilisi Demet Özdemir ile beraber aynı evde yaşayacağı iddia edilmişti.
Ee, başrolünde yer aldığı Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin setinde gazetecilere açıklama yapan Demet Özdemir ise bu iddialara cevap vermişti değerli takipçiler. Her şey yolunda ama, yani beraberliğimiz yolunda ama aynı evde yaşamıyoruz. Böyle bir şey yok demiş ve iddiaları yalanlamıştı değerli takipçiler. Şimdi ise yeni bir gelişme yaşandı. Bu gelişme nedir? Oğuzhan Koç yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki doğumlu olan Demet Özdemir'in yirmi dokuz yaşında yirmi dokuzuncu yaş günü için kolları sıvamış. Peki Oğuzhan Koç sevgilisi Demet Özdemir'i mutlu edebilmek adına neler yapmıştır? Tabii ki aklınıza ilk gelen şey ne olabilir? Bir şarkıcı oyuncu sevgilisini nasıl mutlu edebilir? Romantik olarak düşünürsek tabii ki e, aslında bununla alakalı olarak daha önce bir haber çıktığı için tabii ki diyorum. Yoksa her şeyi yapabilir tabii ki. İlla sınırlı bir kalıpta e, bir hediye almak durumunda değil. Daha önce e, Oğuzhan Koç'un Demet Özdemir'e şarkı yazıp yazmadığıyla alakalı haberler çıkmıştı. Bunun üzerine de e, oyuncuyla geçirecekleri ilk doğum günü için unutamayacağı bir hediye vermek istemiş e, Oğuzhan Koç. Ozan Kenandoğlu kardeşleri stüdyosuna kapanarak sevgilisi için yazdığı parçayı seslendirmiş ve Demet Özdemir'e bu anlamda bir hediye vermek istemiş. Bence güzel bir hediye yöntemi. Çünkü ben Oğuzhan Koç'un yazdığı, kendi yazdığı, kendi bestelediği şarkıları zaten sizlerde de olduğu gibi ben de hep beğenmişimdir. Umarım e, bize de o şarkıyı duyurur. Sadece Demet Özdemir'e vermekle kalmaz. Hepimiz o şarkıyı dinleriz diyorum değerli takipçiler. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç cephesiyle alakalı gelişmeler bu şekilde. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.